Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin arçını Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya tarçın.
Zıp zıplarla Topiklerin maçı vardı. Ben de fotoğraflarını çektim. Herkes çok heyecanlıydı. En fazla da Tontin Fil heyecanlıydı. Ama arkadaşları onu çok üzdüler. Onun üzülmesine ben de çok üzüldüm. Yalnız ben değil, Gülçin ve Nurçin de çok üzgün.
Çok komikti. <laughs> Çok komik.
Nasıl da koşuyordu öyle. Sallana sallana.
Ş- Şöyle topa bir vurdu. <laughs> Kendi etrafında bir dönmeye başladı. Bir daha hiç durmayacak sandım. <laughs>
Kaleci gülmekten topu tutamadı ama hakem gol dedi.
Bence bence bu çok yanlış. <laughs> Topikler topa öyle komik vuran bir fili takıma almamalıydılar. Çok komikti.
O da gülmekten zıp zıplar oynayamadılar ki.
Çok çok komik bir maçtı.
Ee, topikler de maçı kazandılar zaten.
E, Hakem fili oyundan çıkarmalıydı ama.
Evet, bence de o fil oynamamalıydı.
Bu çok kötü.
Yani ne kadar ayıptı.
Nurçin yaptıkları... Ah! Burada mıydınız? Sizinle konuşmamız gereken çok şey var.
Çok kötüsünüz.
Ha? Ne? Ha, ama
Tontin filin koşmasına
a,
Hı hı.
gülemezsiniz.
a, a.
Kötü mü?
Evet, hem de çok kötüsünüz Narçın. Maçta ikinizin de Tontin file nasıl güldüğünüzü gördük.
Neden güldünüz ki?
Ee, ne olmuş güldüysek canım? Aa.
Herkes gibi yürümediği için onunla alay etmiş oldunuz.
Aa.
Of, onunla alay etmek istemedik canım.
Hem sadece biz gülmedik ki. Herkes güldü.
Yalçın, gülecek bir şey yoktu. Tontin takımın kazanması için elinden geleni yaptı, tamam mı?
Bak bak evet topikler Tontin sayesinde kazandılar.
Hem ayrıca Tontin maç bitince zıp zıpların hepsini kutlarken onlara meyve verdi.
Çünkü o çok düşünceli bir fil. Ama onun arkadaşları Tontin kadar düşünceli ve kibar değiller.
Aa ben Tontin'i çok severim.
Seviyorsan neden güldün? Tontin çok üzüldü.
Ha.
Evet, diğerlerinin gülmesine de engel olabilirdiniz.
Hı. Hı.
Neden üzülsün ki?
E o da maçta oynamasaydı o zaman.
Yalçın, neden oynamayacakmış? Bir kere Tontin çok iyi oynuyor, tamam mı?
Topikler onun sayesinde maçı kazandılar.
Eh.
Zıp zıplar tontin file gülmekten doğru dürüst oynayamadılar ki. Ha?
Oo, olsun onlara işte güleceklerine oynasalardı.
Ya. Nasıl gülmesinler ki?
Tontin fil bebekken bir hastalık geçirmiş. O yüzden garip yürüyormuş.
Ha?
Aa, hastalanmış mı?
Ne? Aa.
Yani şimdi o hasta mı?
Ne?
Evet hasta. Herkes hasta olabilir. Yalçın sen de hasta olabilirdin.
Aa.
Aa, bu çok üzücü.
Aa.
Ama hasta olsa bile çok iyi top oynuyor.
Ha.
Hem de onun bir taş koleksiyonu var. Oo!
Ha?
Evet evet, Yalçın'ınkilerden bile çok taşı var.
Ne? Aa, aa, hayır, benimkilerden çok olamaz.
Çok işte.
Hayır, değil.
Yalçın hadi gidip bakalım.
Ha, bir dakika.
Aa, gitmişken ona güldüğünüz için özür dilemeyi de unutmayın tamam mı?
Hı hı. Hadi Yalçın hadi. Hadi.
Hadi. Gidelim bakalım. Benimkilerden daha fazla taşı olmadığını göreceksiniz, tamam mı?
Ha.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi tamam.
Gülçin, biz de evcilik oynayalım mı?
Aa, tamam oynayalım. Aa, ama ben anne olurum tamam mı?
Tamam. Hadi.
Hadi. Aa, aa, ağlama. Ağlama benim bebeğim.
Benim arkadaşlarım insanların kusurlarına gülmenin kötü bir davranış olduğunu bilirler.
Ne kadar şanslısın biliyor musun? Senin arkadaşlarını çok seviyorum. Bırak.
Ben de.
Ben de ben de. Kim sevmez ki onları?
İşte bu. Uzun zamandır bunu yapmak istiyordum. Bir şeyleri deneyerek bulmayı çok seviyorum, çok seviyorum. Tamam. Malzemeleri bir, bir daha kontrol edelim.
Ah, düşünüyorum, düşünüyorum. Hiçbir anlam veremiyorum. Ah, şu güneşin altında rahat rahat yatıp dinlenmek varken... Ah, ne diye bu Elmer başına böyle garip işler açar? Ah, ah.
Hah, Nurçin ve Gülçin gelmeden düzeneyi kurmalıyım. Evet. Hah, bir kova. Bir kova ve iki tarafı delikli. Ve sağlam bir ip.
Ah.
Evet.
Heh, Göle gidip nilüferleri seyretse. Hani ben olsam yemeği tercih ederim ama ormandaki kuş yuvalarını gidip incelese. Kuş yuvaları o kadar ilginç ki korkuluk. Koşamıyorsun, uçamıyorsun, yüzemiyorsun. Yani seni şuraya dikmiş bırakmışlar. Ya biz kuşlar söylemesi çok ayıp ama güzel uçarız. Bazılarımız yüzebiliriz bile. Bazıları da yüzebilir, koşabilir, hatta uğraşıp kanat takarsa uçabilir bile. Ama onlar öyle düzenek müzenek uğraşıp duruyorlar. Sana verilen aklı daha iyi kullansana. Benim o kadar aklım olacak da ben buralarda duracağım. Ha, ha, neler yaparım neler.
Ee, ipi şu deliklerden geçirelim.
Hey dostum orada ne yapıyorsun öyle?
Ah, Kakule sen miydin? Ne zaman geldin?
Hey, çok oldu geleli. Şurada durup bir sürü laf ettim ama korkuluktan başka dinleyenim olmadı.
Dostum özür dilerim. Kendimi işe öyle kaptırmıştım ki geldiğini hiç fark etmedim. E, izin verirsen şu düzeneyi bitirmek istiyorum. Bak şimdi dengede olması için tam ortadan bağlıyoruz tamam mı? Evet işte şuradan bağlayacağız. Evet.
Tamam tamam uğraş dur bakalım.
Çok ilginç bir deney hazırlıyorum.
İlginç, ilginç. Ya, ilginç bir şey bulmak için bu kadar uğraşmana gerek yok Elmer.
Şşt, Kakule biraz sessiz olur musun lütfen?
Elmer şu yaptıklarına bak. Nelerle uğraşıyorsun? Nasıl sessiz olabilirim ki? Şu mis gibi havada gezip dolaşmak, ağaçlardan meyve toplamak varken.
Kakule, bir şeyin ağır mı yoksa hafif mi olduğunu nasıl anlarsın?
Bunu bilmeyecek ne var? Gagamla tutup rahatlıkla uçabileceğim meyveler hafif. Gagamla tutamayacağım meyveler ağırdır. Ee, e, e, e. Bak işte bir erik. Bak ne kadar hafif gördün mü? İşte bak bir hafif erik daha. Ee, Aa, Elmer buraya gel. Elmer gelsene.
Efendim Kakule tamam geldim bekle geldim.
Aa, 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 aa.
Ah,
Ah. İşte bak. Bu da bir karpuz. Gördün değil mi? Gagamla kaldıramayacağım kadar ağır. Hadi kes de yiyelim.
Şimdi kesemem işim var.
Ya hiç değilse ikiye bölsen.
Tamam.
Ha? Karpuz kesecektik daha. Hani Elmer, Elmer.
Kakule daha sonra. Çünkü düzeneyi kurduktan sonra çocuklara bunları göstermem lazım.
Elmer, Elmer bunu bana yapamazsın. Günlerdir şuracıkta onları saklayacağım diye şu tepeden öteye uçamadım.
Söz veriyorum Kakule sonra keseceğim. Hem benim sana daha iyi bir teklifim var kabul eder misin?
Daha iyi mi? Daha iyi bir teklif mi? Kulaklarıma inanamıyorum.
İşim bittikten sonra.
Aa, yapma dostum. Her şey de şu acayip düzenekten sonra yapılmaz ki canım. Sıkıldım ama. Ha.
Birazdan bitecek. Bittiğinde sen de çok beğeneceksin.
Emin misin? Elmer. Eh, Elmer bu işte. Madem ki vaktin var, bu vakti neden daha iyi işler için kullanmıyorsun ki? Bahçeni sulayabilirsin. Ormandaki zavallı hayvanları tedavi edebilirsin. Göldeki nilüferlerin nasıl pat pat açtığını seyredebilirsin. Ha? Daha da ilginci, oldukça cana yakın ve konuşkan bir dostun bütün bunları seninle paylaşabilir. Karpuz kesebilirsin, erik yiyebilirsin. Üstelik bu seni çok mutlu eder. Ama sen hala, hala...
Bir şey mi dedin?
Yani şey Çınçınlar Ormanı'na konuşkan mı konuşkan, dost canlısı bir papağan gelmiş de.
Ya demek bir papağan. Kakule neden böyle şeylerden en son benim haberim olur ki? Çınçınlar ormanına yeni mi taşınmış?
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ben Kakule, Kakule. Burnunun dibindeyken sen yeni bir papağanla ilgileniyorsun ha. Buralardan göçüp gitmeliyim. Bu çitte ne diye ömrümü tüketiyorum ki? Aşayım şu tepeyi. Kim bilir daha ileride ne ormanlar vardır. Başka türlü sen benim kıymetimi anlayamayacaksın. Evet evet bu iyi fikir. Ormandan çekip gidersem benim konuşkan bir dostum vardı dersin. Ah Kakule ah neredesin dersin. Burada olsan da biraz konuşsak dersin. Ama o zaman ben çok uzakta olurum.
Bir yere mi gidiyorsun Kakule?
Elmer! Elmer, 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 Elmer.
Sonunda, sonunda en önemli kısmı bitti. Ee, nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? E, Ya Kakule, sen gördün mü? Dün buraya bir ip getirmiştim de.
İp mi? Ne ipi? Gülçin'e sor. Ben ip atlamam ki.
Buralarda bir yerde olmalı. E, Hmm, burada yok. Nereye koymuş olabilirim? Aha, işte burada. Sıra bunu şu dala asmaya geldi. Aha. Kakule, kakule.
Meşgulüm. Meşgulüm. Meşgulüm.
Tamam kakule. Tamam dostum.
Uygun bir cevap bulunamadı. İkinci bir cevaba kadar kakule meşgul. İkinci bir cevaba kadar...
Kakule. Sen benim en iyi dostumsun. Sen varken ben ormanda başka bir papağanla ne konuşabilirim ki?
Ha.
Hem bakalım o senin kadar iyi konuşabiliyor mu? Hiç sanmıyorum Kakule.
Ha, doğru cümle bulundu. Doğru cümle bulundu. Doğru cümle bulundu. Ee, Doğru cümle bulundu.
Yanlış cevap, yanlış cevap, yanlış cevap, yanlış cevap.
Ee, doğrusu neymiş bakalım?
Seni seviyorum Kakule. Seni seviyorum Kakule.
Ha, ha, Elmer, bazen düşünüyorum da sen aslında fena bir dost sayılmazsın.
Seni seviyorum Kakule.
Sonra Heroros kendi çöplüğünde Kakule Çınçınlar Ormanı'nda öter diye bir atasözü vardır. Bilir misin bilmem. Onun için buradan şu çitin üstünden ayrılmamaya karar verdim. Gidersem senin nasıl üzüleceğini gözümün önünde canlandırdım. Bir anda vazgeçtim. Benim yüzümden üzülmeni istemem.
Ah sevgili dostum Kakule. Tabii ki üzülürüm. Hem de çok üzülürüm. Sen olmasan şuralar o kadar, o kadar renksiz olur ki.
Evet, rengime herkes hayrandır. Değil mi korkuluk? Yok.
Bırak, Tarçın, nasıl görünüyorum?
Yeşil. Yemyeşil gözüküyorsun.
Yani güzel miyim?
Evet, çok güzelsin.
Yani yeşil rengi sever misin?
Evet, çok severim.
Buna çok sevindim. Çünkü ben de yeşil rengi çok severim Bırak. Haydi zıplayalım Bırak.
Zıplayalım. Bu sarı. Bu sarı. Bu da yeşil.
Evet.
Bu sarı. Biraz da mavi yeter. Biraz mavi. Evet evet bu kadar mavi yeterli.
Biraz da sarı
Sarı alıp karıştıralım. Haydi ikisini karıştıralım.
Karıştıralım, karıştıralım.
Aa, sarı ve mavi karışınca yeşil oldu. Tıpkı bu yeşil gibi. Yeşil yeşil yemyeşil. Seni arkadaşım Şule ile tanıştırayım.
Şule resim yapıyor. O da benim gibi yeşili çok seviyor. Bak bu onun kalemliği, yeşil. Bardağı da yeşil. Masa saati de yeşil. Saçındaki tokaları gördün mü ne renk? Ya üstündeki hırka? Şule'nin her renk boyası var. Ama o en çok hangi rengi sever?
İşte benim yeşil hırka.
Hey korkuluk söylesene. Yemyeşil tüylü, turuncu gagalı. Nasılım ha? Ha nasılım? Bir de bir şeye cevap versen. Bir laf söylesen ne olur bilmem ki. Ay, hey, çok sıkıldım. Ah.
Kakule, o sadece bir korkuluk.
Evet evet. Evet. Hep gözümün önünde olunca unutuyorum bazen ne olduğunu. E, e, sen ne istiyordun? Az önce benden bir şey mi istemiştin?
Dostum, yardımına ihtiyacım var. Üstelik bunu yapabileceğine eminim.
Ha, sevginin sebebi anlaşıldı. Söyle sevgili dostum, ne istiyorsun?
Senin gibi yardımsever bir dostum olduğu için çok mutluyum.
Yardımseverlik benim dedelerimden kalma bir özelliğimdir. Ama artık yardım etmekten yoruldum.
Keşke yorgun olmayıp yardım edebilseydin.
Ee, ne olmuş yardım etseymişim? Hem senin daha iyi bir teklifin mi vardı ne?
Yani yani deneyin ardından böğürtlen yemeğe gidecektim. Ama hani belki birlikte
Bö- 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 Böğürtlen mi? Yok canım. Ee, en sevgili dostumun ricasını nasıl kırabilirim? Hey hey hey, hey nereye gidiyorsun? Nereye?
senin vaktin çok değerlidir. Meşgul etmek istemem Kakule.
Ee, yo, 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 biraz önce bazı işlerim vardı da e, şimdi serbestim. Ne vardı? Yani sana nasıl yardımcı olabilirim?
Kakule, seninle birlikte bir şeyleri paylaşmak çok hoşuma gidiyor biliyor musun?
Genellikle herkes böyle söyler. Benimle birlikte vakit geçirmek dostlarım için çok eğlencelidir.
Hay Allah. En eski dostlarındanım ama bunu ben nasıl fark edemedim ki?
Elmer, Elmer, boşa gevezelik etmeyi bırak da işimize bakalım. Şimdi senin için ne yapmam gerekiyor?
Çok kolay. Bu ipi eee, şu dala bağlayabilir misin?
Kolaymış. Eh, kolaysa sen bağlasaydın ya.
Dikkatli ol Kakule.
Dikkatli olmuş. Eh, Onu buraya çıkarmadan düşünecektin. Eh.
Kakule, eğer çok zorlanıyorsan vazgeç. Kendine zarar vermeni istemiyorum.
Yok canım, bunu yapamayacak ne var? Demek bana bir şey olmasından korkuyorsun ha?
Tamam Kakule. Sıkıca bağladın mı?
Bağladım, bağladım. Tamam mı?
Teşekkürler dostum. Sen olmasan bunu başarmam imkansızdı.
Ee, rica ederim. Ee, e, e, böğürtlen yemeğe gitmiyor muyuz?
Ne? Ne e'si? Böğürtlen mi?
Yoksa hemen unuttun mu?
O- unutmadım, unutmadım. Sen böğürtlenlere bu kadar düşkünken unutmak mümkün mü? He? Şunu şöyle sıkıca bağlayalım.
Hmm, hmm.
Ha? Evet. Hepsi bu kadar. Şimdi gidip ellerimi yıkayayım. Hemen geri geleceğim.
Her gün üç defa dişlerimi fırçalarım ve birçok kez ellerimi yıkarım.
Tarçın, tarçın. Küçük kuş Ebru'ların pencerelerinin önüne konmuş. Dedi ki Ebru yemeğini yemiş, ellerini yıkamaya banyoya gidiyormuş.
Ya biz de bakalım mı?
Bakalım bakalım.
İşte arkadaşım Ebru. Ebru sabunla ellerini köpürttü. Şimdi iyice duruluyor. Ebru dişlerini fırçalamayı çok sever.
Ben göle atlarım. Elim de yıkanır yüzüm de. Bırak.
Üç kere fırçalarım tam dişlerimi bir günde inci gibi dişlerim herkese gülümserim ben şekeri çok severim bembeyaz dişlerim çünkü tam üç kere fırçalarım bir günde fırçalarım dişlerimi fırçalarım dişlerimi fırçalarım dişlerimi fırçalarım dişlerimi fırçalarım dişlerimi fırçalarım dişlerimi.
Biz geldik.
Ha, geldiler işte.
Merhaba.
Nerede kaldınız?
Merhaba.
Merhaba.
Saatlerdir sizi bekliyoruz.
Merhaba Kakule. Merhaba Elmer. Bakın oyuncaklarımızı da getirdik.
Merhaba.
<laughs> Elmer, bunlarla ne yapacağız? Aa, bu da ne?
Düzenek düzenek. İşi gücü bıraktık size ağır mı hafif mi oynatacağız?
Yaşasın! <laughs> Aa, oyun oynayacağız, oyun oynayacağız.
Ay, bir dakika.
Hmm, Ama bu bir teraziye benziyor.
Doğru bildin. Terazi. Kocaman bir terazi. Peki oyun oynamaya hazır mısınız?
Hazırız, hazırız.
Hazırız. Ay.
Evet.
Allah Allah. Diğer ormanlarda da bu kadar gürültü var mıdır acaba? Birkaç seyahat şirketine bunu danışmalıyım. Ne diye bu kadar bağırıyorsunuz anlamam. Sesiniz ormanın öbür ucundaki kuşları korkuttu. Ee, Bakın, bakın hepsi kaçıyorlar. Ha, ben nasıl duruyorum? Kendi kendime şaşıyorum. Hem siz ne yapıyorsunuz bakalım? O elinizdekiler de ne?
Elmer getirmemizi istedi. Hı hı. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz Kakule.
Merhaba, biz geldik.
Aa merhaba.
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 Aa ne
Merhaba.
Buyurun buyurun.
yapıyorsunuz böyle?
İki gürültü canavarı daha geldi. Sessizlik lütfen. Biraz sessizlik. Sessizlik.
Birazdan görürsün. Aa, o elindeki çok güzel.
Ha.
Nereden buldun?
Tontin fil Yalçın'a hediye etti.
Ha. Ay, a, ay, ah.
Aa.
Nerede? Ha, ha.
Görmeliydiniz. Çok değişik taşlar vardı.
Ha.
Hepsi farklı yerlerden gelmiş.
Hı hı.
Bu da koleksiyonun en değerli taşıymış.
Ha. Ha bak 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 bak.
Aa. En değerli taşını size mi verdi?
Bak bak. Evet evet. Onun da bir taş koleksiyonu varmış. Benim de olduğunu duyunca bunu bana hediye etti.
Gördünüz mü? Tontin ne kadar da cömertmiş.
Ha, ha.
Ama ama ben size söylemiştim. Evet.
Ha, Biliyorum. Ondan özür diledik. İyi koşamıyor ama çok iyi arkadaş.
<laughs> Onunla çok iyi dost olduk.
Ha.
Bir sonraki maça birlikte gideceğiz. Giderken de en güzel taşları nereden toplayabileceğimizi gösterecek.
Ha. Ha, evet.
Aa, ben de gelebilir miyim?
Ya sen tamam gelebilirsin.
Herkes buraya. Herkes buraya.
Aa.
Aa, aa. Elmer bu da ne? Aa.
Bakın şimdi. Evet şimdi bu eriği buraya koyuyorum.
Hı. Ee?
Evet. Ve şimdi şeftaliyi buraya koyuyorum.
Aa, ne oldu? Aa.
Gördünüz mü? Şeftali daha ağır olduğu için terazinin dengesi bozuldu.
Aa bak.
Hı hı. Elmer, ben de yapmak istiyorum.
Hmm. Hop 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 hop
Yap tabii.
Aa, aa, şimdi ay, hangisini alsam acaba?
hop. Aa, aa, ne? Hah.
Aa, hı, aa, ha, aa, tamam.
Evet. Şimdi eriği çıkartıyorum ve greyfurt'u koyuyorum.
Ah, ah. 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 Koy. Tamam. Aa, bu da ağır.
Aa, Elmer, greyfurt şeftaliden daha ağır geldi.
Tabii. Aa, aa, ben de bunu koyacağım o zaman. Dur koyayım al. Ah. Ah, hop. Bu daha ağır.
Şeftali ve taş Greyfurt'tan daha ağırmış.
Hmm. Evet doğru. Doğru çok güzel.
Aa, şuna da bakayım.
Evet Narçın doğru.
Hop.
Aa, ne ko-
Aa,
ver ver ver.
ne o?
al, tamam. E,
Bu ne?
Heh, buraya koyalım
bunu bunu koyalım.
Nereye koy?
Tamam.
buraya işte.
Aa.
Limonları.
Aa!
Hı hı.
Aa, evet.
Ha?
Bu taşı ne yapayım?
Hop.
Hop. Aa.
Nurçin, getir bakalım şu erikleri. Sana en ağır eriği bulayım. Birkaç tane de kayısı getir.
Kakule, yoksa sen de mi terazi yaptın?
Benim de bir terazim var ama Elmer'ın yaptığından biraz farklı.
Peki bunları da koydun mu?
Ya.
Ha?
Ha?
E, limonlar. Al.
Yalçın tutsana şunları.
Al bakalım.
Tamam.
Bir erik, iki erik, bir kayısı.
Ee,
Bu
Evet.
Bu hafif.
da.
Gördün mü bak Narçın.
Gördüm tabii.
Ee,
Aa.
bu da hafif.
Yalçın tutsana şunu.
Aa. Kakule, eriklerimi yedin.
Nurçin onlar çok hafifti.
Evet. Uf.
Nurçin, anlaşılan Kakule çok acıktı ve daha fazla dayanamayacak. Hadi toplanın. Böğürtlen yemeye gidiyoruz.
Yaşasın.
Yaşasın! Yaşasın!
Hop hadi gidelim.
Yaşasın!
Yaşasın. Hoşçakalın çocuklar. Yine görüşeceğiz. Hoşçakalın çocuklar. Börtlen yiyeceğiz ha. Hoşçakalın çocuklar. Biz börtlen yemeye gidiyoruz. Börtlen!
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi Narçın'ı Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar.